Merhaba, size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün radarımızda özellikle hayvancılıkla uğraşanların belki de yakından tanıdığı bir malzeme var. Pamuk tohumu küspesi ya da sıkça duyduğumuz kısaltmasıyla PTK.
Evet, PTK.
Elimizdeki kaynaklar oldukça çeşitli aslında. Bir yem üreticisi var, MVC Organic, onun ürün bilgileri. Bir de PTK'nın farklı hayvan türleri için kullanımını, etkilerini detaylandıran metinler var.
Hı hı.
Amacımız ne? Yani bu küspe neymiş? Besin değeri ne? Hayvan beslemede yeri neresi? Ve tabii o çok konuşulan gosipol meselesi gibi dikkat edilmesi gereken noktalar neler? Bunları sizin için netleştirmek istiyoruz.
Kesinlikle.
PTK dosyasına şöyle kapsamlı bir bakalım diyoruz.
Çok yerinde olur. Çünkü PTK özellikle Türkiye gibi pamuk üretiminin önemli olduğu yerlerde yem sektörünün gerçekten vazgeçilmez bitkisel protein kaynaklarından biri. Yani düşünsenize, pamuktan yağ elde ediliyor, geriye kalan malzeme bu. Hem ekonomik hem de bir yan ürünü değerlendiriyor, yani sürdürülebilir de bir yandan.
Evet.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi?
İşte o yüz.
İşte o yüzde gosipol dediğimiz pamuk tohumunun kendi hani doğal yapısında bulunan bir madde.
Evet, işin düğümlendiği ve aslında bu incelemeyi ilginç kılan nokta tam da burası. Bir yanda maliyeti düşürüyor, hayvanlara protein sağlıyor, kıymetli bir yem katkısı.
Hı hı.
Diğer yanda ise dikkatli, bilinçli kullanılmazsa sorun yaratabilecek doğal bir toksin.
Aynen öyle.
Bu ikilem PTK'yı gerçekten özel kılıyor. O zaman lafı çok uzatmayalım. Bu değerli ama dikkat isteyen malzemenin detaylarına girelim.
Girelim bakalım.
En temelden başlayalım isterseniz. PTK dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Kaynaklarımız çok net. Pamuk tohumları yağ çıkarılmak üzere işleme alınıyor.
Evet.
Hı hı. Ve bu işlemden sonra geriye kalan posa yani küspe, işte bu PTK. Aslında sofralarımıza gelen pamuk yağının üretim yolculuğunda ortaya çıkan yüksek proteinli bir artık.
Aynen öyle. Ama bu artık kelimesi yanıltmasın sizi. Hayvan yemi endüstrisi için bu adeta bir hazine.
Öyle mi?
Tabii. Neden mi? Çünkü protein ve lif açısından oldukça zengin. Özellikle Türkiye'de, yani yem fiyatlarının sürekli dalgalandığı bir ortamda hem yerli bir kaynak olması hem de maliyeti düşürme potansiyeliyle hayvanların protein ihtiyacını karşılamada stratejik bir rol oynuyor. Soya küspesi gibi ithal ürünlere karşı önemli bir alternatif sunuyor aslında.
Peki bu küspeyi yem sanayisi için bu kadar cazip kılan temel besin özellikleri neler? Kaynaklarda sürekli yüksek protein ve lif içeriği öne çıkarılıyor.
MVC Organic kendi ürünü için yaklaşık %26 protein belirtmiş.
Hı hı.
Genel literatür bilgisi ise ham protein oranının genellikle %28 ile 32 arasında değiştiğini, ortalama olarak da %30 civarında olduğunu söylüyor. Bu oldukça iyi bir değer sanırım.
Gayet iyi bir değer. Lif oranı da yüksek ki bu özellikle geviş getiren hayvanların sindirimi için çok önemli.
Evet.
Biraz daha teknik detaylara girecek olursak şöyle söyleyeyim. Ortalama bir PTK'nın kimyasal yapısında %30 civarı ham protein buluyoruz. Ham selüloz yani lif %12-15 bandında geziyor. Bu, sindirim sisteminin düzenli çalışması ve özellikle geviş getirenlerde rumen sağlığı için kritik. Yağ içeriği işlem gördüğü için düşmüş olsa da hala %6-8 civarında bulunabiliyor. Bu da enerji demek.
Enerji kaynağı.
Aynen. Ham kül dediğimiz mineral içeriği ise %6-7 dolaylarında. Enerji değerine gelince bu hayvan türüne göre değişiyor tabii.
Nasıl değişiyor?
Şöyle, kanatlılar PTK'dan kilogram başına yaklaşık 2000-2200 kilokalori metabolik enerji alırken, yani vücudun kullanabildiği net enerji. Geviş getiren hayvanlarda bu değer 2300-2400 kilokaloriye kadar çıkabiliyor.
Ha, daha yüksek onlarda.
Evet, bu da neden geviş getirenlerde daha çok tercih edildiğinin bir başka göstergesi aslında.
Enerji ve protein iyi, hoş da amino asit profili nasıl? Özellikle hayvan büyümesi ve verimi için kritik olan bazı amino asitler var, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Amino asitler proteinlerin yapı taşları ve bazıları, yani esansiyel olanlar, hayvanların kendi vücudunda üretemediği için dışarıdan alınmak zorunda.
Evet.
PTK'nın amino asit profiline baktığımızda lizin oranı yaklaşık %1,2, metionin ise %0,5 civarında.
Lizin %1,2. Bu nasıl bir değer?
Lizin, özellikle hızlı büyüyen hayvanlar ve kanatlılar için çok önemli bir amino asit. PTK'nın lizin içeriği, yem sanayinde hani altın standart kabul edilen soya küspesine göre daha düşük.
Anladım.
İşte bu PTK'nın özellikle kanatlı yemlerindeki kullanımını sınırlayan faktörlerden biri. Ama metionin açısından fena değil. Ayrıca kalsiyum %0,2 ve fosfor %0,9 gibi mineralleri de içeriyor ki fosfor içeriği oldukça iyi sayılır.
İşte şimdi o kritik noktaya, herkesin dilindeki gosipol meselesine geliyoruz. Kaynaklar bu konuda oldukça ısrarcı. Nedir bu gosipol ve PTK kullanımını nasıl etkiliyor? Neden bu kadar üzerinde duruluyor?
Gosipol, pamuk bitkisinin aslında kendisini böceklere ve hastalıklara karşı korumak için ürettiği doğal bir savunma mekanizması.
Doğal bir zehir yani.
Bir nevi evet, tohumlarda bulunan sarımsı bir pigment ve evet aynı zamanda toksik bir bileşik.
İşte bu maddenin varlığı PTK'nin bir yem ham maddesi olarak potansiyelini sınırlıyor. Özellikle tek mideli hayvanlar dediğimiz, yani işkembesi olmayan tavuk, hindi gibi kanatlılar, Gossypola'ya karşı çok daha hassas.
Hassas derken ne gibi sorunlar oluyor?
Yüksek dozlarda alındığında büyümede gerileme, iç organlarda hasar gibi yani ciddi sorunlara yol açabiliyor.
Peki ya geviş getirenler? Sığır, koyun, keçi gibi hayvanlarda durum farklı mı? Onlar için bir sorun teşkil etmiyor mu?
İşte işin ilginçleştiği ve PTK'nin geviş getiren hayvanlar için neden daha uygun olduğunun anlaşıldığı yer burası.
Nasıl yani?
Geviş getiren hayvanların sahip olduğu o mucizevi organ, yani işkembe.
Rumen.
Evet, rumen adeta bir biyokimyasal fabrika gibi çalışıyor. Rumende yaşayan milyarlarca mikroorganizma, bakteriler, protozoalar bu gosipolü büyük ölçüde parçalayarak etkisiz hale getirebiliyor.
İnanılmaz.
Yani hayvan yemi sindirirken aynı zamanda bir detoksifikasyon işlemi de yapmış oluyor bir nevi. Bu sayede yetişkin geviş getiren hayvanlar kanatlılara veya çok genç buzağlara kıyasla PTK'yı çok daha yüksek oranlarda ve daha güvenli tüketebiliyorlar.
Bu harika bir adaptasyon gerçekten. Rumen mikrobiyotasının böyle bir detoks yeteneği olması, PTK gibi potansiyel olarak riskli ama besleyici bir kaynağın değerlendirilmesini sağlıyor.
Kesinlikle.
Peki kanatlılarda Gossypol'ün spesifik etkileri neler? Özellikle yumurta tavuklarında sorun yarattığını duyuyoruz sıkça.
Evet, yumurta tavukçuluğu Gossypol'ün etkilerinin en net görüldüğü alanlardan biri maalesef. Eğer yemdeki PTK oranı yüksekse ve dolayısıyla gossipol alımı artarsa bu madde yumurta sarısına geçebiliyor.
Sarının rengini mi etkiliyor?
Aynen öyle. Bunun sonucunda da yumurta sarısında istenmeyen yeşilimsi bir renklenme veya bazen pembemsi bir ton değişimi ortaya çıkabiliyor. Hatta bazen depolama sırasında bu renk değişimi daha da belirginleşiyor ve yumurtanın tadında da bozulmalar olabiliyor.
Eyvah, tüketici bunu istemez tabii.
Doğal olarak hem sofralık yumurta kalitesini düşürüyor hem de tüketici tarafından kabul görmüyor. Bu yüzden yumurta tavuğu yemlerinde PTK ya hiç kullanılmıyor ya da çok çok düşük oranlarda, örneğin en fazla %2-5 gibi.
Sadece maliyeti dengelemek için belki.
Aynen, maliyeti biraz dengelemek amacıyla katılıyor. Ana protein kaynağı olarak soya veya ayçiçeği küspesi gibi gossipol içermeyen alternatifler tercih ediliyor.
Anlıyorum. Yani kanatlılar için PTK kullanılırsa dikkatle ve az miktarda kategorisinde. Peki gelelim geviş getirenlere. Onlar için durum daha parlak dedik.
Evet.
Hangi hayvan grubunda, ne gibi oranlarda ve hangi faydaları hedefleyerek kullanılıyor PTK? Besi sığırlarından başlayalım mı?
Başlayalım. Besi sığırlarında PTK oldukça popüler bir yem hammaddesi. Genellikle rasyondaki toplam yemin %10'u ile %20'si arasında bir oranda kullanılıyor.
%10-20.
Evet, buradaki temel amaç hayvanın hızlı ve ekonomik bir şekilde kilo almasını sağlamak.
PTK, soya küspesine göre genellikle daha uygun fiyatlı olduğu için rasyonun protein ve enerji maliyetini düşürmede etkili oluyor.
Maliyet avantajı var yani.
Kesinlikle. Aynı zamanda içerdiği %12-15 civarındaki lif sindirim sistemini destekliyor, rumen sağlığını koruyor ve hayvanın yemi daha verimli kullanmasına yardımcı oluyor. Yani hem doğrudan besin sağlıyor hem de sindirimi düzenleyerek dolaylı fayda sunuyor.
Peki ya süt sığırları? Onlarda durum nasıl? Hem süt verimi hem de hayvan sağlığı açısından nelere dikkat etmek gerekiyor?
Süt sığırlarında PTK kullanımı biraz daha hassas bir konu. Evet, PTK'nın süt verimini desteklediği ve özellikle içerdiği yağ asitleri profili sayesinde süt yağ oranını arttırdığı biliniyor.
Süt yağı önemli tabii.
Çok önemli. Sütün kalitesi ve fiyatı açısından önemli bir avantaj. Ancak burada Gossypol'un potansiyel bir yan etkisi devreye giriyor. Üreme performansı.
Ha, o mesele.
Evet, bazı çalışmalar yüksek düzeyde gossipol alımının özellikle boğalarda sperm kalitesini düşürebileceğini ve ineklerde de döl tutma oranlarını olumsuz etkileyebileceğini gösteriyor.
Ciddi bir risk.
O yüzden süt sığırı rasyonlarında PTK oranı genellikle %15'i aşmayacak şekilde sınırlandırılıyor. Dengeli kullanıldığında özellikle süt yağı primi olan işletmeler için maliyeti düşüren ve verimi destekleyen değerli bir kaynak. Ama üreme dönemindeki hayvanlarda daha dikkatli olmak şart.
Yani süt sığırlarında hem verim artışı potansiyeli var hem de üreme sağlığı riski. Tam bir denge işi anlaşılan.
Aynen öyle.
Peki ya genç hayvanlar, buzağlar ve düveler için PTK uygun mu?
Buzağlarda durum daha net. Rumenleri henüz tam gelişmediği için o bahsettiğimiz mikrobiyal detoksifikasyon mekanizması yeterince çalışmıyor.
Yani gosipolü parçalayamıyorlar.
Yeterince parçalayamıyorlar. Dolayısıyla gossipol toksisitesine karşı çok daha hassaslar. Genellikle ilk 3-4 ay PTK içeren yemlerden kaçınılıyor.
Anladım.
Ancak rumen fonksiyonları geliştikçe 4. aydan sonra çok ama çok sınırlı düzeylerde, örneğin rasyonun en fazla %5'i kadar PTK eklenebilir.
%5 en fazla.
Evet. Düvellerde ise, yani genç dişi sığırlarda, gelişme döneminde ihtiyaç duydukları proteini ekonomik olarak karşılamak için PTK kullanılabilir. Soyaya göre daha ucuz olması burada bir avantaj tabii.
Hı hı.
Ancak yine aynı üreme sağlığı endişeleri nedeniyle uzun süre boyunca yüksek oranlarda %15 üzeri gibi kullanılmasından kaçınılması öneriliyor. Amaç kemik ve kas gelişimini desteklerken ilerideki annelik potansiyelini riske atmamak.
Anlaşıldı. Peki ya küçükbaş hayvanlar? Koyun ve keçiler PTK'yı tolere edebiliyor mu? Onların beslenmesindeki yeri nedir?
Evet, koyun ve keçiler de tıpkı sığırlar gibi geviş getiren hayvanlar oldukları için PTK'yı oldukça iyi değerlendirebiliyorlar. Onların da rumen mikroorganizmaları gosipolü büyük ölçüde etkisiz hale getiriyor.
Onlarda da sorun daha az yani.
Çok daha az. Özellikle kırsal bölgelerde yerel kaynakları değerlendirmek ve yem maliyetini düşürmek adına PTK, koyun ve keçi beslemesinde sıklıkla kullanılıyor. Mesela büyüme dönemindeki kuzu ve oğlakların yemlerine %10-15 civarında PTK katılması hem ihtiyaç duydukları protein ve enerjiyi sağlıyor hem de canlı ağırlık artışını destekliyor.
İyiymiş.
Toplu besinde, yani kasaplık hayvanlarda, kas gelişimi için gereken proteini ekonomik yoldan karşılamak amacıyla kullanılıyor. Lif içeriği de sindirime yardımcı oluyor.
Hı hı.
Süt veren koyun ve keçilerde de süt verimini ve özellikle süt yağını artırıcı etkileri gözlemleniyor. Ancak yine de olası riskleri minimize etmek adına rasyondaki PTK oranının genellikle %10-12 ile sınırlı tutulması tavsiye ediliyor.
Yine bir sınır var.
Evet, tedbirli olmakta fayda var. Ama dengeli kullanıldığında süt üretim maliyetini aşağı çekmede önemli bir rol oynuyor.
Görünen o ki geviş getiren hayvanlar için PTK doğru kullanıldığında gerçekten çok yönlü ve ekonomik bir kaynak.
Kesinlikle.
Peki hep hayvan yemi olarak mı konuşuyoruz? Kaynaklarda başka kullanım alanlarından da bahsediliyor muydu? Organik gübre gibi mesela.
Ve ağırlıklı olarak evet, PTK'nin ezici üstünlükle kullanıldığı alan hayvan yemi sektörü. Ama dediğiniz gibi kaynaklarımızdan biri MVC Organic'in ürün sayfası, PTK'nin organik gübre olarak da potansiyel taşıdığını belirtiyor.
Mantıklı aslında.
Mantıklı, sonuçta bitkisel kökenli, organik madde ve bazı besin elementlerini içeriyor. Toprağa karıştırıldığında hem toprağın yapısını iyileştirebilir, hem de bitkilere yavaş salınımlı besin sağlayabilir. Bu özellikle organik tarım veya sürdürülebilir toprak yönetimi açısından ilgi çekici olabilir. Yine aynı kaynakta gelecekte belki enerji üretimi, biyokütle gibi veya bazı biyokimyasal süreçlerde ham madde olarak kullanılabileceğine dair bir potansiyel belirtilmiş ama bunlar henüz yaygın uygulamalar değil. Daha çok araştırma veya niş alanlar gibi duruyor şimdilik.
Anladım. MVC Organik demişken onların ürün bilgileri ve müşteri yorumlarında dikkatimi çeken pratik bir detay vardı. Sadece farklı ağırlıklarda satış yapmaları değil.
Evet, 1 kilodan 30 kiloya kadar seçenekler vardı sanırım.
Aynen. Ama asıl önemlisi ürünün formuna vurgu yapmalarıydı. Ürünün kaba, kırılmış veya topak topak değil, özellikle öğütülmüş yani pelet yapımına veya yem karıştırmaya doğrudan uygun formda gönderildiğini belirtiyorlar.
Bu neden bu kadar önemli sizce?
Bu çok kritik bir nokta aslında ve müşteri yorumları da bunu doğrular nitelikte. Bakın, bir kullanıcı Süleyman, yem karmada sorunsuz kullandım diyor.
Evet.
Başka bir kullanıcı Nazlıcan, soya ve kepekle karıştırıp pelet yaptık, %23-24 protein aldık, memnunuz diyor. Ve belki de en çarpıcı yorum Ceren isimli kullanıcıdan geliyor. Piyasada genelde topak halde, kırılmış toz halinde yem yapımına hazır bulmak zor, o yüzden sipariş verdim diyor.
Ha, demek ki bulunması zor bir form mu?
Aynen. Bu bize ne anlatıyor? Çiftçi veya yemini kendi hazırlayan kişi için küspenin fiziksel formu kullanım kolaylığı açısından hayati önem taşıyor. Düşünün, topaklanmış bir ürünü homojen bir şekilde yeme karıştırmak veya pelet makinesinden geçirmek çok zor.
Uğraştırır.
Hem uğraştırır hem de homojen olmaz. Öğütülmüş toz formda olmasıysa işlemi çok basitleştiriyor ve zaman kazandırıyor. MVC Organic'in bu detayı vurgulaması ve müşterilerin de bunu teyit etmesi, ürünün sadece besin değeriyle değil, pratik kullanımıyla da öne çıktığını gösteriyor.
Gerçekten de kullanım deneyimi burada çok belirleyici olmuş. Bir de MVC Organic'in KASGEB destekli bir kadın girişimci tarafından kurulmuş olması ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğü onaylı bir işletme olması gibi detaylar var. Bunlar da sanırım güvenilirlik açısından önemli faktörler.
Kesinlikle. Ürünün kim tarafından, hangi koşullarda üretildiği, gerekli onaylara sahip olup olmadığı, özellikle gıda ve yem gibi hassas sektörlerde tüketicinin veya kullanıcının kararını etkileyen önemli unsurlar. Bu tür bilgiler markaya karşı bir güven oluşturuyor tabii ki.
Harika. O zaman tüm bu bilgileri bir araya getirip toparlayalım isterseniz.
Toparlayalım.
Pamuk tohumu küspesi, pamuktan yağ elde edildikten sonra kalan, protein ve lif bakımından zengin, ekonomik değeri yüksek bir yan ürün.
Evet.
Özellikle Türkiye gibi pamuk üreten ülkelerde hayvan yemi maliyetlerini düşürmek için önemli bir yerli kaynak. Başta geviş getiren hayvanlar olmak üzere sığır, koyun, keçi hayvanların büyüme, süt ve et verimini desteklemede kullanılıyor.
Aynen öyle. Ancak tüm bu faydaların yanında unutulmaması gereken o kritik kelime: denge.
Denge.
Ve o kritik madde. Gossypol, PTK'nın içindeki bu doğal toksin özellikle kanatlılar, çok genç buzağılar ve damızlık hayvanlar için risk oluşturabiliyor. Bu nedenle PTK'nın rasyonlardaki kullanım oranı mutlaka hayvanın türüne, yaşına, fizyolojik durumuna, gebe mi, süt veriyor mu, beside mi ve üretim amacına göre dikkatle ayarlanmalı.
Yani uzmanlık gerektiriyor.
Kesinlikle. Buradan ne anlamalıyız sorusunun cevabı şu. PTK iki ucu keskin bir bıçak gibi. Doğru ve bilinçli kullanıldığında çiftçiye ve hayvancılığa büyük fayda sağlayabilir, maliyetleri düşürebilir. Ama bilgisizce veya aşırı kullanıldığında verim kayıplarına, hatta sağlık sorunlarına yol açabilir. Yani bilgiye dayalı, dikkatli kullanım şart.
Çok net bir özet oldu bu, teşekkürler. Peki, son bir düşünce egzersizi yapalım mı sizinle?
Buyurun.
Kaynaklarımız PTK'yı ağırlıklı olarak hayvan yemi ve potansiyel bir organik gübre olarak ele aldı. Acaba gelecekte PTK gibi tarımsal yan ürünlerin bu geleneksel kullanımların ötesine geçerek belki biyoplastik üretiminde, belki özel kimyasalların eldesinde veya daha farklı endüstriyel alanlarda değerlendirilmesi mümkün olabilir mi?
İlginç bir soru.
Bu tür yenilikçi yaklaşımlar bölgesel tarım ekonomilerini nasıl daha sürdürülebilir ve döngüsel hale getirebilir? Belki bir üzerinde biraz daha düşünmeye değer bir soru bu.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer. Yan ürünlerin katma değere dönüştürülmesi her zaman önemli bir konu.
Bu soruyla birlikte bugünkü derinlemesine incelememizi burada noktalayalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.